Efsaneye göre kasabanın birinde gariban bir çoban varmış. Güttüğü koyunlar ise kasabanın en zenginlerinden birinin sürüsüymüş. Çoban gel zaman git zaman sürüsünü güttüğü zengin kasabalının kızına gönlünü kaptırmış, imkansız bir aşka düştüğünü bilir ancak gönlünü ferman dinletemezmiş. Nasıl olmuşsa bütün kasaba gariban çobanın bu zengin adamın kızına aşık olduğunu öğrenmiş, özellikle de kasabanın gençleri bu durumu öğrenir öğrenmez bunu eğlencelik bir şey zannederek sık sık çobanla dalga geçerlermiş. Derken yine gel zaman git zaman günün birinde zengin adam kızını evlendirmeye karar vermiş. Davul bile dengi dengine. Zengin adam da kızını kasabadan zengin birinin oğluna vermiş. Düğün zamanı gelmiş, vurmuş davullar, çalmış zurnalar. Bu durumu da eğlenceye çevirmeye çalışan cahil gençler hemen harekete geçmiş. Kızın düğün günü, kız da seni seviyor, seni çağırıyor diyerek gönül dağından çağırmışlar gariban çobanı kasabanın meydanına. Sonra da kasaba meydanında başlamışlar onunla dalga geçmeye. Alay etmişler gariban çobanla, gönlünü kırmışlar çobanın. Dünyası başına yıkılan çoban gönül dağına vurmuş kendini. O gece başlamış gönül dağından kayaların düşüşü. Gönül dağı bile dayanamamış çobanın gönül sızısına. O gün bugün bir daha da kasabaya inmemiş. Sonrasında ise yıllarca ne zaman kasabada bir gönül kırılsa, bir yetim ağlasa gönül dağından bir parça taş düşermiş ama küçük ama büyük. Hikaye gerçek mi değil mi bunu dizideki Ciritçi Abdullah'ın anlatımından anlayabiliriz. Gerçek bir hayat hikayesinden alıntılanan dizide Ciritçi Abdullah isminde de gerçek bir karakter var. Dizide Ciritçi Abdullah hikayenin bizzat tanığı olduğunu anlatır. Hikayenin yaşandığı dönemlerde henüz on beş yaşında genç bir delikanlı olduğunu, kendisinin de o cahil gençler arasında yer aldığını ifade eder. Bu nedenle yıllarca bunun azabıyla yaşadığını